Bütün duvaklar senin olsun. Öğüt buğdaylarını. Olmaz yavrum olmaz. Oy. Bir destansı gösteriş. bir iki on üçüncü sezon Fatih.
Emre kanka şu kıyafeti bana versene.
Vereyim ha.
<laughs> Ben aldım. <laughs> Yo ben aldım.
Bir numara ben alacaktım. Onu bana ver de ben sana bunu vereyim.
Yok bakayım bir. Bakayım. Yok cazip gelmedi. Bu daha güzel. Beyaz daha güzel.
Ya bir numara ver şunu ver.
Yok abi beyaz daha güzel. Ne yapayım Allah aşkına? Önce sen alsaydın.
Ver ver.
Yere düştü. Kimin kimin düştü sonunda hakkır. Vermiyorum.
Bak bunu vereyim, bunu vereyim gel.
Bakayım bir.
Ya oyun mu? Ya bir numara yapacağın işe ya. Oy.
Kanka aşağıda ben ölürsem alırsın yani. Ne yapayım yani şimdi?
Ben seni öldürürsem.
Ne alaka oğlum Allah aşkına? Niye öldürüyorsun beni?
Ver kıyafeti daha oynayacaktık ne güzel ya. Of.
Oğlum Allah Allah. Yere kimin düştüyse ki onun hakkıdır. Niye vereyim Allah aşkına? Benim hakkım.
Ya Emre ben bunların sesini kısıyorum. Bir şey derlerse söylersin ya. Sinir oldum şu an.
Kız lan ben de senin sesini kısıyorum Allah aşkına ya.
Boş ver kanka, takma ya.
Ben de senin sesini kısıyorum.
Kız sesi. Sesine sesine muhtaçtım sanki ya. Şuraya oyun oynamaya girdik.
Ben indireceğim. Tamam ne yaparsan yap. Barış. Kameski atlarız. Oradan Stalber'i, Severni, Zarki, Raş'la Raş'la gideriz tamam mı?
Olur abi, öyle olur. Okey.
Nere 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 nere? Sever niye mi?
Kameski atlayacağız kanka. Stalber, Severni, Zarki, Raş'la Raş'la gideriz.
Niye kanka?
Kanka biz Rush oynuyoruz.
Rush mı oynuyorsunuz?
Aha.
Kameski'de mi?
Kanka o zaman Stalber'i atlayalım yani.
Sen bana devret, ben sana Rush oynatırım.
Daha ateşli. Yo yo. Yo yo. Siz gelin ben de ineyim. Allah aşkına bak ben de ineyim. Bak Allah'ın adını verdim.
Ya iptal edemedim ya.
Gel gel. Kanka biz
Boş ver atlayalım ya, bir şey olmaz.
Kanka biz Rush oynuyoruz kanka.
Ya bırak Emre ya.
Stalber'den.
Ö- Ölür de kıyafetini bari alırsın Asel.
<laughs> Rush oynuyorlarmış Emre.
Az bize dağa tırmanacağız. Yorucu olacak ama ama orada güzel loot var, gelin. Bak yukarının lootu çok iyi la. Siz rank kasıyorsunuz mu?
Yok ben takılıyorum öyle, kasmıyorum.
Ee, biz biz kasıyoruz kanka.
Ben kasıyorum. Botları salarsan sevinirim ya.
Biz kasıyoruz kanka.
Botları salarsan sevinirim, ben kasıyorum.
Botları niye salayım la? Oğlum ben sana gıcık oldum bak. üç numara.
Kanka ilk,
Niye salayım ya? Kimin önüne düşerse kim önce vurursa o alır. Bana ne?
kanka ilk beş yüzdeyim ama Fatih olacağız ya. Sal da alalım da.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Tolga ben sana dedim ama en başta Tolga.
Ne demek ne yapayım?
Dedim ki otomatik eşleşmeyi kapat öyle oynayalım dedim.
Ya ne bileyim ben böyle botların geleceğini kanka ya.
Bot mu? Arkandan bot geliyor. Bak vur saldım hadi. Bak burada bot var. Hadi bak tamam mı? Bu da hediyem olsun sana. Yoksa vururdum. Elinde silahım yok anasını nereye vuruyorum? <laughs> Elinde silah yok. Bak iyi niyetime geldin.
Sana biraz gıcık oldum ama sağ... Sana biraz gıcık oldum ama teşekkür ederim.
Bak iyi niyet... Ve iyi niyetime geldin. Yoksa vururdum botu yani.
İnsaflı davrandım. Hadi bir tane vurdun. Sonraki botu da ben vuracağım ha. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Son zamanlarda kanalımızın izlenmeleri bayağı bir düşüşte ve bu da beni çok üzüyor. Sizlerden ricam kanalımızın etkileşimini arttırmamız için nacizane bu videoya bir like, bir de kanala abone olmayan arkadaşlarımız varsa kanala da abone olursa memnun olurum. Sizleri çok seviyorum. Videoyu böldüğüm için de özür dilerim. Hadi videoya geçelim. Bak burada bakkal da var.
Bir numara nerelisin?
Ankaralıyım baba.
Aa ben de neresinden?
Ben şuraya gidiyorum.
Ankara'nın bağları.
Niye vereyim? Önce ben alırım.
Ankara'nın bağları.
Tolga bu bir numara var ya, dalga geçiyorsun değil mi?
Ya.
Ne demek istemiyorum mübarek Ramazan ayında.
Ne alaka? Ankara, Ankara, Ankara'nın bağları yok mu?
Var mı? Oyun havası değil mi o?
E var. Hayır canım, Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları diye oynamasın bu. Ankara'nın bağları olmasa adamlar niye oyun havası yazsınlar?
Ne bileyim ben Samsunluyum.
Samsunlu musun? İyi, Samsun. Samsun neresi? İçi mi?
Evet. Yok kanka dışı.
Dışı. Caminin orada mı? Caminin yanında değil mi?
Aynen aynen.
Ne iş yapıyorsun bir numara?
Kanka garsonum.
Adın ne bu arada?
Adım Rohan kanka.
Rohan mı? O nasıl isim
Aha.
Real adın.
la öyle?
Real adın ne?
Yo Rohan, Rohan. Real adım da Rohan.
Rohan. İlk defa duydum la ben Emre.
Aha. Ya benim annem Hindistanlı.
Ben de ilk defa duydum.
Annem annem Hindistanlı, babam Türk. Dedem o zaman zamanında maymun ticareti yapıyormuş. Hindistan, Almanya maymun satıyormuş. Öyle koymuşlar yani.
Değişik. Senin ismin benim hoşuma gitmedi ya. Senin ismini Ökkeş yapalım mı? Ben sana bu uçak atayım. Senin adın Ökkeş olsun.
Sen bana sen bana bir uçak at, benim ismim ne isterse olsun. Şerefsiz deyin bana kısaca.
Ökkeş olsun.
Sen bana uçağı at, bana kısaca şerefsiz diyebilirsin yani, sıkıntı yok.
Tamam ben iki uçak atacağım. Kullanıcı adını şerefsiz yapacağım, tamam mı?
Ama I D kartını da atarsan olur.
Tamam.
Tamam. Atmayan.
Lan bu da tam fakirmiş ha.
Atmayan.
Emre dur dur TikTok'a video çıktı, dur Emre. <laughs>
Oğlum kayıt mayıt almayın lan. Oğlum benim ismim var, namım var. Kayıt mayıt almayın.
Yok yok yok.
Oğlum
on üç on üç K yazacağım seni.
Nerede namın var?
Oğlum kayıt mayıt almayın lan. Vallahi benim ismim var, namım var, adım var.
Nerede yaptın namı? Botlar ülkesinde mi kanki?
Kanka bizim bir ismimiz var. Allah'a çok şükür.
Benim de var bir ismim. Bot mu geldi, bot mu?
İyi. Ha.
Ama kanka botları sal demiştim ya.
Bot değil de adam. Adam da burada, adam yatıyordu önümde. Ne botu? Bot olsa salacağım Allah aşkına. Bot en başta anlaştık. Salmadım ben sana aşağıda bir tane bot.
Saldın. Bakayım.
Ee tamam. Bir tane bot saldım adam gibi aşağıda. Yapma. Oy. Yapma yapma. Tamam vereceğim vereceğim. Kıyafeti vereceğim.
Lan kendimi yaktım.
Kıyafeti iyi oldu anasını satayım.
Emre kendimi.
Sen bana molotof mu attın?
Emre bu benim bomba. <laughs> Aha bot geldi.
Ne oldu?
Lan botu vuracaktım. Bak rapor. Lan bot beni vuracak.
Heh. Ne oldu?
Emre <laughs> beni tut Emre.
La Tolga bota bayılıyordun az da.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Botu eliyordum. Oğlum ben kıl oldum buna ya.
Ya sen beni molotofla yakacaktın demek ki.
Bak yumrukluyor.
Gel gel gidelim. Beni molotofla yakıp kıyafetimi alacak. Verir miyim de ben sana kıyafeti? Şimdi bak nereye rushlayacağız?
Buggy var burada.
Severni'yi rushlayalım. Buggy varsa Severni'yi rushlayalım ya. Burada buggy var.
Marked a location. Marked a location.
Boris gel. Şey, Barış. Barış gel gel, o binmesin. Barış gel.
Ne yumruk atıyorsun lan?
Barış gel, o binmesin gel. Gel sen bin. Hadi görüşürüz.
La buggy'yi biz getirdik. Bunlar götürdü Tolga buggy'yi.
Bana ne, ne yapayım, dur şu silahların da yerini değiştireyim de. Orada bisikletlerle gelin bak, bisikletlerle gelin. O bize sıkıyor lan. Gel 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 gel. Geri git.
Emre bagimiz gitti Emre.
Geri git geri git. O kıyafetlerini de aldık. Buggy'lerini de aldık.
Oğlum bu.
Patlatabilir miyiz?
<laughs> Aa, donuna kadar aldık la bunların, gel. Ya.
Emre bundan sonra otomatik eşim açık girmem ben.
Ne yapayım, girersen gir, girmezsen
Bu ne ya?
Tövbe.
girme. Bir daha bana eşleşen ne malum.
Arkada kalın gelmeyin.
Bir daha benimle eşleşen ne malum.
Emre ben az telefonla konuşuyorum kanka. Sesleri kapatıyorum. Arkandayım.
Barış. Atayım bu kıyafet sana abim, gel al giy bak Barış gel, bu kıyafet çok güzel ha. Al, sen bu kıyafeti giy. Bu burnunu da atayım sana. Ya oğlum çok yakıştı lan sana. Dur bir önceki oyunda şu kıyafetleri başkasına dızla dedim gel. Yansın lan abim benim. Hadi gidelim gel. Heh, bak sana sen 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 Barış Rohan abinin yanında takıl. Ben sana habire kıyafet bulurum böyle. Enayi mi yok? Böyle zengin enayileri koparırız seninle beraber.
Eyvallah abi.
Geldim.
Bir İnsan bu
Geldim.
Onlar geride kaldı gelemiyorlar.
kadar mı fakir
Hoş
Kalın orada
olur ya?
geldin Asterix.
gelmeyin.
Hoş geldin kardeşim benim ya. Asterix ve Asterix abine teşekkür et Barış.
Hoş buldum.
Gördüm sana beyaz kıyafeti. Kanka ben dört numaradan aldığım kıyafeti şeye verdim. Bizim iki numaraya verdim. Biraz dedim o giysin.
Ya, Kerizevi kıyafeti de bir giymek bir hoş oluyor ya.
Yalnız bir numara dört numara demezsen sevinirim.
Emre bir şey...
Benim bir ismim var Emre.
Senin ismin Knight. Knight mı?
Night Lexus.
Knight Lexus. Bir de Lexus'u var.
Gel gel siz motoru al gel gel. Siz motor alın bak motora desen de yaptık gel.
Yo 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 yo. Gel. Gel bak bizde araba var. Ne yapacaksınız motoru? Düşerseniz vurur öldürürler sizi. Hadi binin binin.
Şekil de araban şekilli dursun ya. Ne böyle araba mı olur?
Vallahi patlatırız bak. Ani bir şey yaptığın zaman bu adamın eli bombasını çekti. Ağzınızda patlatır ha. Bak ani bir şey yaptığınızda direkt uçururuz havaya. Tamam mı? Ona göre akıllı olun.
Tamam tam tamam tamam. Hadi ben rank kasıyorum. Güzel fight atalım gel.
Tamam ben de rank kasıyorum. üç numara.
Efendim.
Şu kıyafetini ver la. üç numara bir kıyafetini ver.
Gel gel hadi vereyim gel.
Hadi ver. Ver kıyafetini ver.
O ne lan?
Hadi kıyafetini atsana.
Lan.
Bu güzelmiş o sizin seti ha.
Oğlum.
Heh, ver. Oy.
Kanka adamda komutan seti var lan.
Heh, tamam.
Az önce hiçbir şey yoktu bunda.
Yok ben onu da buldum kanka. Komutan setini de daha yeni şeyde. Orada bir bot vurdum ya ondan aldım kanka onu. Abi altını da vereyim ben sana da al.
Ver.
Bunlar altı, bunlar ayakkabısı. Aa, bir şey şu da var bende. Bu işine yarar mı? İkinci sezon maskesi diyorlar ona. Onu da bottan aldım.
Ha şekil oldum ha.
Ha, güzel oldun ha, yakışıklı oldun ha. Adama benzedin.
Adam benzedim. Adamım zaten.
Ya doğrudur kanka. Öyle. Galeriniz var ha. Nerede galeriniz var? Samsun'da mı?
Samsun'da.
İyi, iyi, iyi. Aa, bende dört x varmış lan.
Varsa araba satarız.
Kanka araba valla bir tane getiriyorum ha. Bunu satarsanız iyi olur. Bölüşürüz yarı yarıya.
<laughs> Oyunda değil gerçekte kanka.
Ha gerçekte mi? Şey var mı? Lamborghini var mı la şu şeyden yeşil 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 Lamborghini var mı?
Adam full hayal full hayali yaşıyor ya.
Arabanın içinde abi. Bug'ın içinde, bug'ın içinde, bug'ın içinde.
Buggy buggy buggy
Buggy'de buggy'de adam var.
Sör.
buggy sağda sağda sağda.
Dur la tavalayayım onu ya. Bakayım bu da mı fakir? Gel lan buraya. Fakir gel lan buraya.
Tavalamasaydınız da tüh lan. Niye öyle bir şey yaptınız lan?
Bırak bunları ya.
Grozası var.
Aldım ben Groza'yı.
Bunlara güvenmeyeceğim. Bunlar seni düşürse seni de tavalarlar kanka.
Burada adam var herhalde.
Allah Allah. Adam vardı, bence buradan çıkalım yani.
Aynen.
Burası alan dışı. Gelin çıkalım buradan. Burada çok açığız. Burası pek bizim için hayra alamet değil yani arkadaşlar. Arkadaşlarını tavaladık. Onlar bizi yakalarız, tavayı sokar bize yani. Anladın mı? Ben vallahi bizi yakalarlarsa ben söylerim yani. Derim ki üç numara.
Aha.
Hayır.
Aldım onu.
Sadece bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı orada. İki kişi var pardon. Gel gel beni al.
Cam basıyorum ben.
A- aldım aldım Emir aldım.
dört numara kalkan açman lazım. Orada da adam vardı.
Alıyorum bir saniye. Lan dur.
Bunda M dört var.
Kanka bu bu M dört M dört ne?
Aha, M dört. İşte bil.
O ne? Araba geldi arkaya. Bak bir v dört geliyor.
Hadi.
Bir şey diyeyim mi? Canları hepsi, canları hepsi bir F P S.
E, alana, alana girmemiz lazım. Alana girmemiz lazım. Bence burayı salın arkadaşlar. Alana girelim isterseniz. Gelin.
Tamam.
üç numara sen de ilk başta kötü anlaştık ama sonradan sevdim bak seni ha.
Teşekkür ederim. Ben de seni sevdim. Ben biraz öyle
En büyük arkadaşlıklar kavgayla başlar ya.
ben biraz kılımdır ya.
Aynen aynen. Aynı iyi dızladım ama kıyafetini senin ha.
Ben kimseyi sevmiyorum biliyor musun?
Kanka cam basacağım ben.
Emre.
Hmm, ben dinlemiyorum.
Efendim kanka. Lan soldan sıkıyorlar.
Bak aldım onu.
Nerede bilmem.
Bak burada arkalanırız da arkada gelebilir.
Headshot yedi.
Ona göre dikkat edin de.
Tamam sen orada kal bir numara o zaman.
Tamam, ben arkaya şey yapıyorum. Tanıdık mı geliyor ismim?
Evet de ismini bir yerden tanıdık geliyor ama nereden tanıdık geliyor çözemedim.
Ha şey kanka YouTuber'ım.
YouTuber mısın?
Aha, arka tepe adam var.
Ya bu da bizi...
Burada adamlar var.
Şu an çok açıktayız ya. Kötü yakalandık.
Baydım baydım baydım.
İki baygın var onlarda.
Bayı geliyor alttan.
beş el altı. beş el altı.
Aldım tekerini. Nakladım onu.
Gelsin. Ben beş el altı kalmadı.
Karşıda da adamlar var.
beş el altı kalmadı.
Bir numara kitim var mı?
Var var al.
Gel Tolga atayım ben sana bir.
Buggy geçiyor yukarıya doğru.
Okey.
Ben ben aldım.
Eyvallah.
beş el altı var mı? beş el altı. elli tane tek var.
Yok on dokuz tane var bende de.
Aa, yolda koşuyorlar, yolda koşuyorlar. Canı bir ya. Aa, alan dışı, alan dışı.
Benim baygını çaldılar lan. Benim baygını çaldılar ha.
Bana beş el altı lazım.
Arkamızdan atıyorlar, arkamızdan.
yedi benden.
A V M var ya. Öldü o. Şurası kaldı. Bak şurada kalkanın arkasında.
Bak araba gidiyor, teste gidiyor.
O da öldü.
Motor gidiyor.
Kulübeyi istiyorlar, kulübeyi istiyorlar. beş el altı kalmadı.
Arka geldi. Arka kulübe kulübe.
Nasıl
Kulübede adam var.
Aa, beni al, beni düşürdü. Emre beni alsanıza.
Burada adam var.
Geldim.
Ee, Boris kaçırma onları. Barış kaçırma.
Rushlayacaklar şimdi.
Tamam, aferin lan. Tebrikler.
Çok iyisin.
Helal.
Aa, elinize sağlık. Elinize sağlık.
Helal.
Güzel oyundu. Sağ olun, sizin de güzel oyundu.
Eyvallah.
Hadi yine iyi bir dostluk kazandınız ha.
Vallahi iyi bir dostluk kazandık ha.
Güzel.
Ben
Ama şu isim olayını halletsek mi ya? <laughs>
nasıl isim olayını?
<laughs> Ökkeş. Senin adın Ökkeş.
Tamam, isim olayını uçakları gönderin hadi.
<laughs>
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup ücretsiz bir şekilde like atmayı lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar bu arada katıl butonunu kanalımızda aktif ettik. Beni severek izleyip ücretli destek olmak isteyen arkadaşlar buradan katıl butonundan kanalımıza katılabilir. Hepinize çok teşekkür ederim. Cansınız.